Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd göklerin ve yerin yegane sahibi ve yöneticisi olan Allah'a, selat ve selam Peygamberimiz Hazreti Mustafa, Muhammed Mustafa'ya ve kıyamete kadar onun yolunu takip edenlere ve hasseten Gazze'li yiğitlerin üzerine olsun. Değerli katılımcılar ve basın mensupları, yaklaşık bir aydır dünya uluslararası hukuka hiçe sayarak İsrail'in yaptığı vahşice bir soykırıma sahne olmaktadır. Gazze'de yapılan bu savaş bir savaş değil, kadın, çocuk ve sivillerin katledildiği bir soykırım ve vahşet ve katliamdır. Bu katliam karşısında ne yazık ki hiçbir devlet soykırımı önleme adına gereken yaptırımı yapamamıştır. Batılı ülkelerin vicdan ehli ahlaklı halklarının tepkisine rağmen kafirler birbirlerinin dostu olduğunu açıkça göstermiş ve bu soykırıma destek olmaktan kaçınmamışlardır. Halkı İslam olan devletler, Suudi Arabistan da dahil olmak üzere hiçbiri halkların tepkisine rağmen kayda değer bir adım atmamıştır. otuz günün sonunda İslam toplanan İslam İşbirliği Teşkilatı da yalnızca tabiri caizse oturdular, konuştular ve dağıldılar. Bu soykırım karşısında elinden geleni yapmayan herkes Allah katında sorumludur. İnsanı hayvandan ayıran özellikler vardır. Bu nedenle insan olan için savaşın da bir kuralı vardır ve olmalıdır. Hiçbir kural tanımayan işkence ve öldürmeye odaklı bir hareketin adı savaş değil, vahşiliktir. Okul, kamp ve hatta hastane bombalamak sadece savaş suçu değil, insanlık suçudur da. İşgal etmek istediği yeri ele geçirmek için her şeyi kendine mubah sayan bu zihniyet, insanlıktan nasipdar değildir. Öte yandan Filistin toprakları biz Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın içinde bulunduğu ve bizler için kutsal kılınan topraklardır. İsra suresi ayet birinci ayet-i kerimede Allah'ımız şöyle buyurmaktadır. Bismillah. Kulu Muhammed'i geceleyin Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göndermek için, göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Bu sebeple Kabe gibi, Mescid-i Nebevi gibi, Mescid-i Aksa da bizler için tevhid akidesinin merkezidir. Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak Müslümanlar için bir iman meselesidir. Gazze katliamına dur demek ise aynı zamanda insanlık ve vicdan meselesidir. Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi yapma hayali kuran İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana Filistinlilere yapmadığı zulüm kalmadı. Bu anlamda atasözünde olduğu gibi dağdaki gelmiş bağdakini kovmaktadır. Bu vahşilerin hedefleri bununla sınırlı değildir. Kendilerinin kutsal, kutsal ırk olduklarına inanan bu insan artıkları içerisinde Türkiye'nin güneydoğusundan Diyarbakır, Van, Gaziantep ve Adana olmak üzere İleriye dönük niyetlerini ve hedeflerini ortaya koymuşlardır. İşgal politikalarının ne olduğunu Gazze'de uyguladığı vahşet, soykırım ve kural tanımazlık ile ortaya koydular. Günlerdir Gazze'de okul, hastane ve gibi en savunmasız alanları vahşice bombalayan İsrail, İsrail teröristine destek olan her kim varsa bu suçun ortağıdır. Halkımıza düşen İsrail ürünlerini boykot ederek ekonomik desteğini çekmektir. Siyasilerin yapması gereken ise Türkiye'den giden petrol, akaryakıt, gıda ve çelik gibi malzemelerin nakline son vermektir. Zira hiçbir ekonomik çıkar bu zulme destek anlamına gelebilecek eylemin mazereti olamaz. Değilse Allah katında sorumluluktan kurtulamaz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de dehşetli bir şekilde uyarmaktadır. Zalimlere meyletmeyin yoksa size ateş dokunur. Sizin o zaman Allah'tan başka dostlarınız olmaz, size yardım da edilmez. Bizler Zamanın Zeynebi Derneği olarak gökleri ve yeri şahit tutarak bu zulmün karşısında olduğumuzu beyan ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Amerika'nın ve İsrail'in yaptığı zulme karşı burada bugün eylem yaptık. Katil İsrail her gün bir, bir hastaneyi, okulu, masum insanların üzerine bombalar yağdırıyor. Ve buna insan, dünya kamuoyunun yaptığı tek şey kınamak. Kınamakla elimizden hiçbir şey gelmez. Lütfen yardım edelim. Biz buradan elimizden geleni yapıyoruz. Sizden elinizden geleni yapın lütfen.
Aslında söylenecek çok söz var da fakat maalesef sözlerin bittiği bir yerdeyiz. E, elimizden bizim halk olarak bir şey gelmiyor. Aslında yapacak olanlar e, devlet başkanları. Benim e, bir Müslüman olarak, bir halk olarak içimi acıtan tek şey bu kadar e, Müslümanların bir avuç kafire e, yenik düşmesi, e, sessiz kalması, böyle bir zillete düşmemiz beni çok kahrediyor. Aslında karşıdakiler bir avuç e, kafir ve çok korkaklar. Ben inanıyorum ki aslında e, bir e, adım atılsa, bir, bir, bir yerden bir ses gelse bunlar bu kadar ileri gitmeyecekler. Fakat biz onları cesaretlendiriyoruz. Biz Müslümanlar onlara bu cesareti veriyoruz. Çünkü bu kadar zulme bir tane karşılık veren yok. Bir, sadece kınıyoruz ve bu kınamak da aslında e, çok basit, çok cüzi, onu ben de yaparım. Ama bir devlet böyle sadece kınamıyorum demeyle geçemez. Kınamak çok halkın işi bence. Ama devletin işi kınamak değil, masa başlarında oturup konuşmak değil. Bence devletin işi bir eylem yapmak. Gerçekten caydırıcı bir eylem yapmak. Yoksa böyle oturduğumuz yerden kınıyorum, eleştiriyorum, doğru bulmuyorum lafı devletlere yakışacak bir cümle ya da bir eylem değil diye düşünüyorum kendi adıma şahsen.